Bugün sizlere e, çok sıcak bir günde, görüyorsunuz saat beş olduğu halde e, kırk bir dereceyi gösteren bir sıcaklık var ama mecburen bir e, işim vardı, yola çıktım. Hazır bu e, kısa mesafeli sürüşü yapacakken bir e, çekim yapmak istedim ve konu e, benim gösterge bilgi ekranımın sağ tarafında yer alan Eco alan ve Eco puanla ilgili olacak. Çünkü bu konuda çekilmiş bir e, videoya rastlamadım. E, kılavuzu okudum. E, kısa bilgiler var e, kılavuzda. E, fakat e, YouTube videosu yok. E, internette yabancı YouTube videolarını seyrettim. Fakat or- orada da çok fazla bir bilgiye e, ulaşamadım. Bunun üzerine kendim e, kullanım tecrübelerimden yararlanarak size bir açıklama yapma gereği hissettim. Şimdi bu e, gösterge bilgi ekranının sağ tarafındaki Eco puan ve Eco alanla ilgili şu an arabayı yeni çalıştırdığım için, e, klimam açık, çok sıcak olduğu için yeni çalıştırdığımdan dolayı herhangi bir değer yok orada. Ama hareket etmeye başlayınca belli bir mesafeden sonra bana e, bu Eco puanı verecek. E, şimdi öncelikle üstteki Eco alan, şuradan göstermeye çalışayım. Şu mavi Eco alan yazısının üzerinde iki tane tüp var, bu görüyorsunuz, çubuk var. Biri ince alttaki, üstteki ise nispeten kalın. Araba hareket etmeye başlayıp ben gaz pedalını kullandığımda bu ikisinin e, ileri geri hareket ettiği, e, sürekli dinamik bir şekilde bana e, bir takım bilgiler e, verdiğini ben ekrandan sıklıkla takip ediyorum. Alttaki ince çubukta e, koyu mavi bir e, alan beliriyor. E, üsttekinde ise böyle yeşil ya da turkuaz mavi e, bir e, benim gaz pedalını kullanım şeklimi bana gösteren bir e, belirteç e, hasıl oluyor. Alttaki e, alan e, yolun durumuna, arabanın hızına göre benim çevreci bir sürüş yapmam için bana kılavuz olarak e, gösterge sunuyor. Üstteki ise benim gaz pedalını kullanım şeklim. Bakın üstteki kalın çubuğun şurada uç kısmına yakın bölümde bir beyaz nokta var. O noktaya kadar olan alan e, eko alan. Yani çevreci sürüş yapmanız için oraya kadar gaz pedalını e, kullanabilirsiniz. Ama o noktanın sağ tarafı kısa bölmeye geçerseniz orası güç bölgesi. Yani power olarak geçen bölge ve o alanda e, gaz pedalınızı basış şekliniz o alanı geçiyorsa o zaman çevreci bir sürüş yapmamış oluyorsunuz. Emisyon değerleriniz yüksek oluyor. Dolayısıyla Yakıt tüketiminiz yüksek oluyor. Olabildiğince o beyaz noktaya ulaşmamanız lazım ve tercihan da bu eko alanda görünecek, biraz sonra sürünce göreceksiniz. Bu eko alan içindeki kılavuz çizgisinin sınırını geçmemeye çalışırsanız o zaman e, yüksek bir puan alabiliyorsunuz. Ben genellikle seksenin üzerinde tamamlıyorum. Hatta e, zaman zaman doksanın üzerinde olduğu da oluyor. E, Çünkü arabayı yumuşak kullanıyorum. E, Kalkışıma e, ve duruş pozisyonuna dikkat ediyorum. Ani kalkışlar, ani frenlemeler yapmamaya çalışıyorum. Şimdi burada dikkat ederseniz başlangıç diyor. Bu arabanın kalkışı ile ilişkili sizi puanlıyor. beş seviye var ve e, yani beş tane çubuk var orada kısa. E, kaç tane yanarsa e, ona göre bir puanlama yapıyor. Eğer dört beş gibi çubuk e, yakmayı başarabilirseniz, yani o seviyeye ulaşırsanız puanınız yüksek oluyor. Alttaki e, hız sabit dediği bölüm e, kalkışı yaptıktan sonra durana kadar olan e, gidişinizi değerlendiriyor. beş seviyeden bir çok kötü, iki kötü, üç orta, dört iyi, beşinci seviyeyi yakalarsanız çok iyi olarak yüksek puan elde edebiliyorsunuz. Bunlar yazmıyor. Benim kendi e, seviyelendirme derecem. Durdur dediği de o da duruşunuz. Yani ani mi durdunuz, yumuşak mı durdunuz, ayağınızı durmadan önce belli bir mesafe kala gaz pedalından çektiniz mi? Bunları değerlendiriyor. Şimdi e, başlangıçta, ilk kalkışta e, belli bir süre e, değerlendirme yapmıyor. Hızınız saatte otuz kilometreyi geçince e, kalkış, yani başlangıç kısmına bir puan veriyor. Daha sonra belli bir mesafe düz yolda gittiğinizde, yani sürüş yaptığınızda sizin gaz pedalın kullanım başarısına göre ortadaki hız sabit dediği yeri puanlıyor. En son durduğunuzda da e, duruş şeklinize göre üçüncü satırı e, seviyesini belirliyor ve nihai e, puanınızı ekrana yansıtıyor. Şöyle her duruşta yani tam olarak sıfırı e, hız sınırı göstergesi gösterdiğinde e, duruyor, bitiyor. Yani kalkışla beraber yeni bir puanlamaya başlıyor. Şimdi ben hem e, kullanayım, hem yolu e, yolumu alayım, hem de bu kullanım şeklini size e, yorumlamaya çalışayım. Şimdi bir araç geldiği için bekliyorum. Çok hareketli değil, hava çok sıcak olduğu için sanırım. E, bu arada göstermek istiyorum lütfen. Emniyet kemerim takılı. Ben arabaya her binişimde öncelikle emniyet kemerini takıyorum. Sonra aracı çalıştırıyorum. Sinyalimi verdim ve yola çıkıyorum. Şimdi bakın alttaki mavi çubuk Bana e, kılavuz olarak oraya kadar çevreci sürüş yapabileceğimi söylüyor. Üstteki mavi, açık mavi olan e, çubuğun seviyesi ise benim gaz pedalını kullanım şeklim. Ben oraya kadar da gitmiyorum. Tabii yavaş gidiyorum şu anda. kırk dört kırk beş ile gidiyorum. Ve henüz e, Eco puan e, puanlamaya başlamadı. Yani bana bir puan göstermiyor. Şu an şöyle bir yolda, hafif yokuş yukarı bir yolda gidiyorum. Biraz sonra bir yokuş aşağı ineceğim. Virajlı yollar var, düz yollar var, inişler çıkışlar var. Ee, belki altı yedi dakika sürer veya daha biraz daha fazla olabilir. Bunun sonunda e, bir nihai puanıma ulaşacağım. Belki yolda kısa kesmek için e, ışık harici e, bir sağda durup puanlamayı yorumlayabiliriz. Bakın ilk önce kalkışımı değerlendirdi. Kalkış için beş seviyeden dört seviye başarı puanı olarak bana verdi. doksan dört puandayım. Altında düz yoldaki gidiş şeklimi, gaz pedalını kullanım şeklini değerlendirdi ve ona beş seviye verdi. Dolayısıyla bu ikisinin bileşimi olarak şu an doksan dört puanı bana layık gördü sağ olsun. E, henüz duruş işlemi yapmadığım için, bu arada araba dururken orada yazı karakterleri vardı. Yani başlangıç, e, hız sabit ve durdur yazıyordu. Hareket etmeye başladıktan sonra araç sembolü ve e, üsttekinde yukarı yönlü ok, en alttakinde aşağı yönlü ok, ortadakinde ise bir e, üç çizgili bir sembol verdi. Şimdi e, nispeten e, yokuş aşağı gidiyorum. E, ılımlı hızlarda gidiyorum. Mesela burada yetmişmiş. Burada gösteriyor R S A'da. yetmişmiş. Ben e, kurallara uyarak sürme taraftarıyım. Normalde tabii ki burada yolda seksen doksan da yapılabilir ama şimdi hem e, puanı <laughs> iyi yorumlayabilmek için, yani iyi bir puan alayım ki onu iyi şekilde yorumlayabileyim diye limitlerde kullanıyorum. Arada ayağımı gaz pedalından çekiyorum. Şu an E V moddayım. E, ancak başlangıç olarak e, her zamanki gibi bu araç eğer benzinli motor devreye erken girerse yakıt tüketimini e, o an için biraz yüksek gösteriyor. Bakın normalde benim toplam ortalamam şurada yazıyor. üç nokta sekiz litre. Benim e, arabayı aldığımdan beri, yani dört bin, e, yaklaşık dört bin sekiz yüz kilometrelik sürüş şeklimin ortalaması üç nokta sekiz. Şimdi biraz önce, birkaç dakika önce kalkış yaptığımdan beri olan ortalama ise sekiz nokta altı. Ama bu birazdan düşecek. Hala puanım doksan dört. Bu arada şöyle bir yolda ilerliyorum. Yolu da göstereyim size. Arka trafiği kontrol ediyorum.
Bakın yetmişi geçtim. Kırmızı trafik tabelası kırmızı kızardı ve bana yetmişi geçtim diye dın diye uyarı verdi. E V moddayım. Çok güzel bir yol ama çok sıcak. kırk bir derece. Yani gölgede de öyleydi. Hareket ettim, hala kırk bir derece. Yine yetmişi geçtim diyor. Biraz çekiyorum. Bu arada Eco puanım doksan üçe düştü. Bu şekilde devam edeceğim. Bu e, ekran ayarları, sayaç ayarlarında ben e, bunun nasıl getirileceğini, ekrana nasıl taşıyacağınızı göstermiştim. Aslında e, aracı satın aldı, eğer e, tabii ki sıfır olarak aldıysanız zaten e, bu gösterge bilgi ekranında üç farklı ekran vardı. Birinde mutlaka yer alıyordur. Almıyorsa da rahatlıkla ayarlardan bunu e, sağa ya da sola taşıyabilirsiniz. Ben bunu buraya ayarladım en başından beri ve bu şekilde kullanmaya devam ediyorum. Çok sık kullanıyorum. Yani E V sürüş oranı, e, bataryanın durumu, yani şu ekranı burada olanı da var ve bu Eco puan. Bunları çok kullanıyorum. Elbette ki e, akıllı adaptif hız sabitleme sistemini, e, R S A'yı, ortalama yakıt tüketimimi, anlık yakıt tüketimimi hepsini kontrol ediyorum. Ama bazıları biraz daha ağırlık basıyor. Yani daha çok kontrol ettiğim ekranlardan biri de bu Eco puanı. Şu an doksan üçle yoluma devam ediyorum. Bu arada bunun ne zaman çalışmayacağını size söyleyeyim. Yani çalışmadığı anlar var. Normalde aracı çalıştırdığınızda ve hareket etmeye başladığınızda bu ekran, ekranınız gösterge panelinde varsa, yoksa da arka planda o yine değerlendiriyor sizi. Geçiş yaptığınızda hani yolu ortalası, yarılasanız bile onu değerlendirmesini görebiliyorsunuz. Arabayı çalıştırdıktan sonra e, kapatana kadar, yani park edip arabayı terk edene kadar hep çalışıyor bu. Yalnız şöyle, dur kalk yapılan trafikte değerlendirmeye fırsat bulamaz. Çünkü biraz yol almanız lazım. Mesela ilerliyorsunuz, sizi değerlendiriyor. Kırmızı ışıkta durdunuz. Kalkış yaparken yok oluyor. Yani sıfırlıyor. Ve bir sonraki durana kadar o her iki durma arasındaki gidişinizi, kalkış, ilerleyiş ve durmayı hep değerlendiriyor ayrı ayrı. Yani siz iki nokta arasında çok yüksek bir başarı elde etmişken arabayı durdurmadan bir sonraki mesafeyi çok kötü bir sonuçla skorlandırabilirsiniz. Öyle bir ihtimal var. Şimdi biraz yokuş yukarı çıkacağım. Ve virajlı bir yol. Tabii haliyle biraz e, hızımı korumak için gaza gaz pedalını biraz kullanıyorum. Ama bakın şöyle, Eco alan alttaki mavi çizgi hemen güç bölgesine kadar uzuyor. Bu dinamik sizin üstteki gaz pedalınızı nasıl kullandığınızı, alttaki de nasıl olması gerektiğini söylüyor. Bakın o beyaz noktayı, küçük beyaz noktayı hiçbir zaman geçmemeye çalışıyorum.
Tabii aceleniz varsa, bir yere yetişmeniz gerekiyorsa onu bilemem. Yani orada biraz basmanız gerekebilir. Yol müsaitse tabii, trafik kural, e, koşulları uygunsa elbette ki bir miktar hızlı gidebilirsiniz. E, ya da benim gibi biraz vakitli çıkıp, e, hiç öyle strese girmeden yumuşak bir sürüş gerçekleştirebilirsiniz. Genelde ben onu kolluyorum. Bakın Eco alan, yani mavi çizgi bir miktar geriye gelse de benim gaz pedalını kullanış şeklime göre yarısı gibi. Yaklaşık yarısı gibi. Yani daha fazla basabilirim kılavuza göre ama bunu yapmıyorum. Bu arada Eco sürüş puanım doksan ikiye düştü. Seviyeler değişmediği halde çok dinamik, sürekli sizi değerlendiriyor. Çevreci sürüp sürmediğinizi, yakıt tüketiminizi sürekli değerlendiriyor. Aslında bu bir nevi motivasyon unsuru. Hani gerçekten bu araç, e, düşük yakıt tüketimine sahip. Ilımlı kullanımlarda çok ekonomik. Yani ben genellikle üç üç buçuk arasında görüyorum ama, e, şehirler arası yola çıkıp biraz iş benzinli motora düşüyorsa o zaman yakıt tüketimi bir miktar yükseliyor. Ama düşük şehir içi trafik hızlarında bataryanız dolu olduğu sürece hep, e, elektrikli motor, e, arabayı ilerletiyor. Ve bu da ciddi anlamda yakıt tüketimini düşürüyor. Bir kere her şeyden önce her çalıştırmayı elektrikli motorla yapıyorsunuz. Her kalkışı, eğer bataryanız doluysa her kalkışı elektrikli motorla yapıyorsunuz ve aslında bir aracın en çok yakıt tükettiği zaman ilk başlangıçtaki kalkışlar. Orada anlık yakıt tüketimine bakarsanız benzinli aracı olanlar bilir. Böyle, e, yüz kilometrede yirmi beş litreleri falan çıkıyor anlık olarak yakıt tüketimi. Sonra araba hızlandıkça biraz düşüyor. Bu aracın, e, bence en büyük esprisi çalıştırmayı ve kalkışları elektrikli motorla yapması, yakıt tüketimini o şekilde, e, ciddi anlamda sınırlandırıyor. Şu an, e, biraz yokuş çıktım. Ilımlı hızlarda gitmeye devam ediyorum. Arka trafiği kontrol ediyorum. Olabildiğince şerit sınırları içinde, hatta sağ çizgiye biraz yakın gidiyorum. Ve şu an doksan üç puanım var. Ayağımı gazdan çektim. E V moddayım. Yakıt ortalamam bu yolculuk için dört nokta sekiz. Evet, videonun uzun olmaması için sağ ilk fırsatta sağa çekip, e, duruşumu da puanlamaya dahil edip nihai puanımı öğreneceğim. Ayağımı gazdan çektim. Çünkü şuradaki cebe girmeye çalışayım. Bir araba çıkacak, yazık beni bekliyor. Şöyle sinyalimi vereyim ve yavaşça şurada durayım.
Evet. Bakın araba durdu ve en alttaki beş seviyelik aracın durmasını değerlendiren sembolde beş seviyelik gösterge yandı ve Eco puanım doksan beş oldu. Tabii ki biraz da ben yüksek puan alacak şekilde kullandım. Aslında çoğunlukla kullanım şeklim böyle ama hani o kadar da altmışla yetmişle bazen e, yani geçiyorum tabii ki. E, ben de trafik hızlarında kullanmaya çalışıyorum herhangi bir tehlike yaratmamak için. E, genellikle seksen işte civarında kullanıyorum. E, virajlara girmeden önce arabacı yavaşlatıyorum. E, duracağım zaman önceden ayağımı gaz pedalından çekip arabanın süzülmesini sağlıyorum. Arka trafik izin veriyorsa eğer. Ama dediğim gibi ben e, çoğunlukla seksen beş puan ve üzerinde sürüş puanları yakalıyorum. Kapatıyor. Herkese iyi günler dilerim.